Kardeşler Huzeyfe radıyallahu an ashab-ı kiramın büyüklerinden fitne ile ilgili konularda en çok rivayeti olan sahabi Huzeyfe'dir. Radıyallahu. Anh. Onun için ona bir keresinde sorulmuş. Ben evimde, işimde fitneye düştüm mü, düşmedim mi? Bunu nasıl anlayabilirim? diye soru sorulmuş. Allah ondan razı olsun. Sahabi Huzeyfe radıyallahu anh çok hoş bir örnek vermiş. Buyurmuş ki bir Müslüman fitneye düşüp düşmediğini şöyle anlayabilir. Daha önce haram kabul ettiği bir şeyi şimdi helal diye yapıyorsa o fitneye düşmüştür. Demek ki fitne insana önce haram ciddiyetini bozduruyor. Daha önce sen banka reklamı bulunan bankalara oturmuyordun. Bunun üstünde banka yazıyor diye. Şimdi cebinde birkaç tane banka cüzdanı var. Faiz oranlarına göre, birikim bilmem ne oranına göre hesabı değiştiriyorsun. O bankadan bu bankaya taşıyorsun. Günlük bankacı, mobil bankacı oldun sen. Bir binanda yok mobil banka. Cebinde geziyor banka. Cep telefonundan o hesaptan o hesaba aktarıyorsun. Dünkü haram faiz nerede sorulduğunda da şartlar değişti diyorsun. Fitnedesin Huzeyfe radıyallahu anh'a göre.